Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak sarması yapacağım. Bunu yazın kendim hazırlamıştım. İnşallah o zamanlar ilkbaharda yapraklar toplama zamanı nasıl yapıldığını da gösteririm size. Şimdi ilk etapta üç yüz gram kıymam var. Kıymamı ekliyorum. Yıkanmış bir bardak pirincim var. Bir çay bardağı bulgurum var. Bir baş iyice doğranmış ince ince soğanım var, kuru soğan. E, nanem var, e, maydanozum var. Yarım demet kadar az bir şey. Kuru nanem vardı. Bu bir yemek kaşığı. E, karabiber ve pul biberim var. Birer tatlı kaşığı arzuya göre. Pek fazla baharat kullanmıyorum ben bunda. Baharatları sevdiğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Tuzum var. Sarımsağım var iki adet. Ee, bir tane rondodan geçirdiğim taze domates var. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçam var. Burada da her zaman elimin altında bulunması için hazırda beklettiğim dereotum var. Bunu buzdolabına koymuştum. Tazesi olmadığı için bunu ilave edeceğim hemen. Şimdi bunu yoğurup yaprağımı açıp sarmaya başlayacağım. Evet, bir miktar da yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi iyice karıştıralım tekrardan. Şöyle yapraklarımızı çıkarıyorum. Göstermek istedim. Hiçbir şey yapmadan bu şekilde doldurmuştum. Bunları şimdi bir sudan geçireceğim şöyle. Yani kokusunu gönderebilsem taze yaprak gibi. Şöyle çıkarayım.
O kadar sıkı basmışım ki hiçbir şekilde çıkartamıyorum. Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle şimdi bunları bir sudan geçireceğim. Ondan sonra sarmaya başlayacağım. Evet, yapraklarımı sarmaya başladım. Böyle yayıyorum hemen tabağımın içine. Böyle birkaç tanesini daha yayarak sarması daha kolay oluyor. Ee, size şunu söylemek istemiştim. Kopartmıyorum. Normalde yapraklarımın bu uçlarını kopartmıyorum. İçine veriyorum. Burası da çok vitaminli ve sağlıklı. Aynı zamanda da pişmiş oluyor. Çok fazla böyle falan olursa tamam ama bu kadar minikleri kökten kopartmıyorum. Şu şekilde ben sarmaya devam ediyorum. Önce bu tarafını, sonra bu tarafını. Yapraklarım biraz küçük çıktı kavanozdan şansıma. Bu şekilde içim bitene kadar devam edeceğim. Son yaprağımı da sarıyorum. Şimdi birazdan pişireceğim, tencereye dizeceğim. Bu diğer yaprakları da bozuk bozulanlar ya da yırtılanları da altına ve üstüne koyacağım tencerenin. Şu gördüğünüz gibi bunu böyle hep içine katlıyorum. Her zaman böyle yaparım. Hem pişmiş oluyor, ondaki vitamini de almış oluyoruz. Koparmıyorum.
Şimdi bu kadar tenceremize koymaya geçelim. Bu tırnakları da mahvediyor. Bunu da limonla ovarak tırnaklarımızı da temizliyoruz. Evet, şöyle diplerine de tutmasın diye pişerken yırtık yapraklardan, küçüklerden falan kalanları iyice dizdikten sonra şöyle yapraklarımızı geçeceğim. Şimdi üzerine yaprak koyacağım tekrardan. Ve böyle bir sarma taşım var. Onu koyacağım. Hiç bozulmadan pişecek ve üzerine de çok azıcık zeytinyağı ve su hazırlayacağım. Minicik de salça koyacağım. Üzerine gezdireceğim. Pişirmeye bırakacağım. Şimdi onları hazırlayayım ben. Şu şekilde salça, tuz ve yağı koydum. Çok azıcık bunu şöyle bir gezdireceğim. Şimdi üzerine de örteceğim yapraklar. Tam kapandı. Bir tane daha koyayım. Yeterli. Şimdi e, yaklaşık iki su bardağı kadar sıcak su koyacağım. Kaynar su. O şekilde pişirmeye devam edeceğim. Şöyle kaynar yaklaşık iki bardak kadar su ilave ediyorum. Şöyle şu taşımı bastırdığımda hissediyorum. Yeterli bu kadar. Şimdi kısık ateşte pişene kadar pişireceğim. Yaklaşık pişene kadar pişireceğim. Yani yaklaşık bir buçuk saat falan kısık ateşte pişmiş oluyor. Sarmalarımız pişti. Şimdi tabağımıza alıyorum. Çok lezzetli olmuş. De yaprağın hepsini açmak istemiyorum aslında. Şöyle.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sağlık ve sevgiyle kalın.